Başta bir kere boykot. Ben hala şu boykotu, ben Müslümanım diyen, camiye, cemaate gelen, 5 vakit namaz kılan Müslümanlara da hala anlatamadım. Bakın bir hadise karşıma, daha doğrusu bir hadiseyi bizzat yaşadım. Burada yaz talebesi Kur'an kursu çocuklarımız var, okuyorlar değil mi? Allah razı olsun. Onlara ikramlık getiren abilerimiz, kardeşlerimiz var. Allah Teala onların birine bin katsın inşallah. Getirmek isteyip de getiremeyenler de var. Onlar da niyetten kazanıyor. Yanlış anlamayın, ben kimse buraya bir şey getirsin diye söylemiyorum bunu. Meseleyi anlatayım diye. Yoksa Allah Teala zaten fazlasıyla gönderiyor yavrularımıza. Şimdi bir abimiz bana telefon açtı. Dedi ki hocam ben dedi çocuklara yardım getirmek istiyorum. Kayınvalidemin işte ölüm yıl dönümü, bir işte hem dua yapmış olursunuz, bir Fatiha okumuş olursunuz. Güzel kardeşim, tamam. Fakat benim izin günüm idi. Ben dedim camide yokum. İşte bir yere bırak. Bırakmış abimiz. Neyse geldim ertesi gün baktım ki boykot ürünleri. Sonra telefon açtım. Beni arayan numarayı tekrar aradım. Dedim ki abicim bak bu ürünler boykot ürünü. Hani yap bir hayır yapıyoruz. Burada 3-5 çocuğu sevindirelim derken 3-5 çocuğu sevindirelim derken oradaki çocuklara ne yapmayalım? Mermi sıkmayalım, bomba atmayalım. Ben bunu demedim gerçi ona da hani ağır olmasın diye. Ya hocam ben işte şehir dışındayım dedi. Dedim olsun, bir şey olmaz. Şehir dışındaysan da bekletirim ben burada. Zaten şu an sırada ikramlıklar var, onları veririm. Kokacak, çürüyecek bir şey değil. Geldiğiniz zaman değiştirirsiniz bu ürünleri. Ondan sonra ya hocam bu seferlik böyle olsun ya. Bak hemen ne yapıyor, bana akıl vermeye çalışıyor. Yani sen şunu demek istiyorsun kardeşim. Bu seferlik Gazze'ye de bombalar benden olsun. Bunu diyorsun işte. Bunun açılımı budur ya. Sen hala bunu anlamadın mı? Sen hala buna idrak edemedin mi ya? Şu an boykot ürünü almak haramdır. Bunun fetvası var. Ayetten ben geçen sohbetlerde aktardım. Bu kadar basit bir şey değil. Vallahi bunun hesabını veremeyiz ya. Ya muadilleri var kardeşim. Neden muadillerini almıyorsun ya? Bu seferlik bomba benden olsun diyorsun sen resmen şu an. Akşamına geldi adam. Akşamına geldi. Ben de zannediyorum ki ürünleri götürüp verecek, geriye boykot olmayan ürünlerden getirecek. Adam aldı gitti, gidiş o gidiş.
Yani ben şimdi suizan yapmak istemiyorum ama bu ürünler değiştiyse neden buraya gelmedi? Aklımıza şu geliyor değil mi? Geçen haftaki hani konunun başlığı da gerçi suizan hüsnü zandan mı? Yani gelmiyor değil. Çünkü bana bu fikirleri sunan kişi artık aklımı ona ne yapıyor? Sirayet ettiriyor. İşte bu seferlik verelim hocam demesi veyahut da işte ben şehir dışındaydım, gelmem bir haftayı sürer demesi ve akşamına gelmesi. Sen o ürünleri kusura bakma götürdün başka bir kurstaki bir talebelere verdin. Budur yani, çünkü sen değiştirmiş olsaydın yine buraya getirecektin. Allah-u Teala anlamak nasip eylesin dostlar. Bu iş kolay değil. Vallahi hesabını veremeyiz. Ya hocam devlet niye müsaade ediyor? Ya kardeşim devletin müsaade ettiği şeylerden sana yarın sorulmayacak ya. Devletin müsaade et sana ne? Yani imkanı yok veyahut da var. Sen Allah-u Teala yarın sana devletin müsaade ettiği diye bir soru sormayacak ki sen neden aldın diye soracak. Ya hepsinin muadili var ya. Boykot Dedektifi diye bir program var. Play Store'dan indirin. Çok basit. Eskiden kağıtlarda tutuyorduk değil mi? Ha şu boykot muydu bu değil mi? Ama şu an zaten biliyoruz yani. Birçoğunu biliyoruz. Ha bilmediklerimiz de varsa yaz oraya ya. Play Store'dan indir o programı. Ne var ya? Ne var, indir oraya yaz arama motoruna. Sana zaten söylüyor hemen. O yüzden dostlar vallahi hesabını veremeyiz, bak yeminle söylüyorum. Billahi hesabını veremeyiz. Çatır çatır yanıyor Gazze. Çatır çatır yanıyor Filistin. Diri diri yakıyorlar. Güvenli bölge diye oraya sürüyorlar kardeşlerimizi. Daha sürülürken yolda bomba yağdırıyorlar. Erzak dağıtacağız diye bir çuval un almak için gidiyorlar. Yolda bu kafalarına bomba yağıyor. Yemeye ekmekleri yok, içmeye suları yok. Ne zaman uyanacağız? Ne zaman kıskanç olacağız? Biz bu hale nasıl geldik ya? En sevdiğin